Mükerrem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Son dönemde sosyal medyada virüsün patentinin içerisinde bor ibaresinin olduğu yazılıyor. Bununla ilgili de çalışmalarınız var galiba. Bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi evet, öncelikle tabii koronavirüs, Covid-19 dünyanın büyük bir problemi. Şu anda bütün dünya bununla nasıl baş edeceği için çalışıyor. Tabii biz de hasbelkader borla ilgili çalışmalar yürüten bir ekibimiz var. Biz bor ve sağlık çalışıyoruz. Burada çalışırken koronavirüsle ilgili ilaç ve aşı ve iyileştirici patentlere bakarken orada tabii bir ilgimizi çeken birkaç tane patent vardı ve bir tanesi çok önemliydi. Çünkü orada içerisinde bir bor bileşiğinin kullanıldığına dair bir patentti ve bu bir proteaz inhibitör olaraktan kullanılıyordu ve koronavirüse karşı kullanılmıştı. Koronavirüse karşı kullanılacağı iddia edilmişti ve çok kapsamlı bir patentti. 181 sayfa ve Amerika tarafından, Amerika'da New York adresli bir ilaç firması John Hopkins Üniversitesi ile birlikte aldığı bir patentti. Bu önemli bizim için. Biz tabii bu patenti incelerken şundan çok heyecanlanmıştık. Biz bu ve benzeri bileşikleri zaten yapabiliyorduk. Daha doğrusu yapmak için de bir proje hazırlığımız vardı ve bu projede bir proje içinde vermiştik bir KOSGEB projesinde. Yine hakemlere bunu anlatmıştık. Demiştik ki biz böyle bileşik yapacağız. Bunu biz sağlık tedavide kullanacağız. Akciğer enfeksiyonu çok başarılı olduğu iddia ediliyor diye söylemiştik. Ve nitekim karşımıza bu çıkınca mutlu olduk. Çünkü zaten bizim hazırlığımız vardı bununla ilgili. Ve hemen acilen bir şekilde ürünümüzü hazırlayıp ortaya koymaya çalıştık. Ürün ne işe yaradığını önce incelemek lazımdı. Bir baktık ki biz burada koronavirüs hücreye girip içeride hücre içerisine girdiği zaman mitokondriye tabii saldırıyor ve orada çoğalıyor, büyüyor. Bunu engellemek için bor burada çok etkili olduğunu gösteriyor sistem. Birincisi, çünkü düzenli bir şekilde belli miligram, yani 20-30 miligram bölü gün bor alan, bu tür bor bileşiklerin verildiğinde, yani alan bireyler hücre zarı çok kuvvetleniyor. Borun orada varlığı hücre zarını etkiliyor. Hücre zarının kuvvetli olması öncelikle bu tür viral enfeksiyonda virüsün hücrelere girmesinin de önünde bariyer oluşturuyor. Biz bundan esinlenerekten bir tasarım geliştirdik. Ürünü hazırladık. Sonra ikincisi önemli olan şuydu. Bu tür bileşikler var ise bunlar proteaz inhibitör olarak davranıyor. Yani virüsün hücreye girmesini, kolunu kanadını kırıyor. Demek ki aslında tedavinin bir parçasında bor olabilir. Bakın burada TÜBİTAK MAM'a yaptırmış olduğum analiz söz konusu. Yani antioksidan değeri 356 gözüküyor. Bu çok yüksek bir değerdir. Yani hakikaten koruyucu. Bizim demiyoruz sonuçta analiz sonuçları burada.
Artı tabii ki bordan bir takviye yapmak, yapabilmek bir önemli bir iştir. Türkiye için de milli bir iştir. Kaldı ki biz zaten bu tür ürünlerin kendi içimizde çözülebileceğini düşündüğümüz için bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bor ve sağlık chapter'ını incelediğimizde derslerimizde orada 3000'den fazla bor bileşiği gördük ki sağlıkta kullanılan. Ama Türkiye bunları henüz tanımıyordu, bilmiyordu. İlgili akademisyenler biliyor ama halk bilmiyordu, eczacı bilmiyordu, aktarcı bilmiyordu, sokak bilmiyordu. Ama sonuçta şimdi bunları duyuyor. Son 2 yıldır verilen bu mücadelenin ne kadar önemli olduğunu şimdi biz daha iyi anlıyoruz. Biz bor ve sağlıkta etkilidir diye yola çıktığımızda, prostatta kullandığımızda, Alzheimer'da kullandığımızda ya da kemik erimesi için etkili olduğunu söylediğimizde bunları anlatmamız çok zordu. Ama artık insan anladı ki bor burada kilit element. Aslında bor sanayide de kilit element. Ne demek kilit element? Çok az kullanılır ama o olmadan olmaz. Yani bor varsa magnezyum, kalsiyum kemiğe bağlanıyor, yoksa işte bağlanmıyor. Bor varsa kas gelişimi daha hızlı oluyor. Büyüme hormonları etkileniyor. Bor varsa hormonal denge değişiyor. Tabii bu testosteron ve östrojen dengesi değişiyor ki bor gençleştirir. Yaşlılığa karşı çok önemli bir önlem alıyor insanlarda. Ha bor varsa, bu bor şimdi mi var? Daha önce bor yok muydu? Daha önce borla ilgili niye takviye almaya, gıda takviyesi almaya ihtiyacımız yok da şimdi var? İşte bunun sırrı da ne biliyor musunuz? Bunun sırrı da beslenmemiz. Biz beslenme yoluyla boru alabiliriz, tabii ki alabiliriz. İlle takviye almamız gerekmez. Ama alacağımız değerler çok değişmiş. Mesela üzümde bor var. Ama günlük alacağınız 20 miligram almak için sizin aşağı yukarı günde düzenli 400 gram, 500 gram üzüm yemeniz lazım. O da her üzümde yok. Toprağına göre değişiyor. Ya da hurmada bor var. Günde 1 kilo hurma yeseniz ihtiyacınız olan bor alırsınız. Avokadoda bor var mesela. Elmada var ama az var. Daha önce çok fazla vardı. Daha önce fazla olduğu için insanların bor alma ihtiyacı yoktu. Tıpkı magnezyum ihtiyacı, demir ihtiyacı, kalsiyum ihtiyacı gibi bunu gıdayla alabiliyordu. Çünkü tarım buna uygundu. Toprak buna uygundu. Gübreleme, ama şimdi topraklar çoraklaştı. Gübrelemede siz gübreleye çinko vermezseniz topraktan çinko bulamıyorsunuz. Bakın ben size anlatayım. Fındıktaki çinko değeri son 10 yılda 10 kat düşmüş. 10 kat. Yani bir avuç fındık yediğinizde aldığınız çinko bundan 10 sene önce başka. Şimdi bir avuç fındık yiyin aynı çinkoyu alamıyorsun. Çünkü toprakta yok. Tarımda çinkolu gübre kullanmazsanız orada nereden alacaksınız? Yani yağmur suyundan çinko ne kadar gelecek? Yani böyle bir şey olmaz. Teori gübreleme de önemli. Bunlar tabii aynı toprakta tekrar verim almaya çalışırsan topraklar çoraklaşır. Tarım çok önemli. Tarımda gelecek işi aslında bu tür minerallerin sürekli destek olarak verilmesidir. Belki susuz, topraksız tarım çok daha başarılı olacak. Çünkü bu tür mineraller sulara verilerekten bitkinin onu alması sağlanacaktır. Ama şu anda öyle değil. İşte anlatıyorum, elmada O değer azalmış. Et mesela. Basit bir örnek vereyim size. Kaliforniya bir çalışma inceledim, Amerika'daki bir çalışmada. 1945 ile 2015 arasındaki bufalo etinde toplam demir değeri %50 azalmış. Ki bufalo eti bu yani. Ki bizim hayvancılığımızı düşün, bizim etimizin durumunu düşün. İnsanlar diyor ki şimdi ben de et yiyoruz ama demir eksik. İşte şunu alıyoruz ama magnezyum eksik. Magnezyumu en çok nerede alabilirdik? Buğdayın kepeğinde. Kepekli buğdayın kepeğini ayırıp yemezsen, onu hayvanlara verip de sen beyazını yersen 40 yıl boyunca magnezyum eksik olacak tabii yani. Bunlar bizim hatalarımız, beslenme hatalarımız. Yani bugün bizim minerallere ihtiyacımız varsa, vücudumuzdaki bu yapılar sıkıntılıysa bunun asıl sebebi tarımdaki bu değişikliktir. Yani doğadaki bu değişimdir yani. Bu yüzden şimdi dün lazım değildi, bugün ortaya çıkıyor bor takviyesi. Bana diyorlar ki hocam bu bor da insanlar 1960'ta buna pek ihtiyaçları yoktu. Şimdi niye var? Çünkü o insanın o günkü beslenmesiyle şimdiki beslenmemiz aynı değil. Ve bizim ihtiyacımız herkesin var. Bugün şeker hastası olan herkes gitsin kan değerini göstersin bana. Magnezyum eksik. Çünkü şeker ilacı magnezyumu çözüyor. Yani idrardan atmasını, alüvyon toprak gibi üstten akmasını sağlıyor. Magnezyum eksik olunca depresyon başlıyor. Depresyon var diye ona bir ilaç daha veriyor. Depresyon ilacı kullanıyor. O ikinci ilacı kullanıyor, başka bir şey eksik. Yani ne kadar çok fazla kimyasal takviye giriyor, o kadar çok vücutta mineral azalıyor. Bor kritik element. O varsa diğer mineraller tutulur. O varsa magnezyum kalıyor vücutta. Bununla ilgili mekanizma çok. Biyokimyasal olarak bunları ayrı ayrı konuşabiliriz. Mesela borun varlığı nasıl kalsiyum hangi mekanizmayı etkiliyor da kalsiyum tutumunu artırıyor. Magnezyum tutumunu artırıyor. Ya da beyinde ne yapıyor? İşte bu korona virüs gibi durumlarda, yani akciğer hastalıklarında bor çok etkili. Ama her bor değil. Böyle sokaktan çıkıp alınan borla bu iş çözülmez. İşte orada işin içine ne giriyor? Bilimsel çalışma giriyor. Yani araştırma giriyor. Bizim bunlar değişik projelerde yürüttüğümüz sonuçları da elde etmişizdir. Bu bizim için önemli. Yani şunu görüyoruz ki tedavi sürecinde bu tür bir destekle rahat atlatılabilir. İmmün sistemi güçlenir, gösterdim. 350 antioksidan değeri bulun hocam. Bir tane propolis örneğini verin, bulun. Bulamazsınız. Çünkü tek başına propolisin 15-20'dir. Ama bor varlığında iş değişti. Demek aslında antioksidan değeri çok önemli. Tabii propolis'te antioksidan haricinde bir sürü bir sürü antibiyotiksel yağlar var, bir sürü asitler var. Bunlar çok kıymetli bir ürün propolis. Onu da düzgün bulmak lazım. Yani sarı renkte olması lazım. Kahverengi değil. Kahverengi reçine ve reçineyi çözülmüş durumdur. Yani biz bunları zaman zaman anlatıyoruz. Yani insanlar her işin kolayına kaçmışlar. Biz tabii akademik bir grupla bunları yaptığımız için biraz daha ciddi ve ehemmiyetli bakıyoruz. Ticari bakmıyoruz. Ama şuna üzülüyoruz ki para kazanmak için her şey yol mubah olan bir ülkede yaşıyorsunuz. Yani aynı propolisten 1000 şişe çıkıyor ama adam aynı propolisten 10.000 şişe çıkarabilir. Şu anda satılıyor. Çünkü 10.000 şişe ne var? Karıştırırsınız, seyreltirsiniz, verirsiniz. Hangi insan aldığında onun analizine bakıp da seyretme oranını görüyor. Yani Çünkü Türkiye bu halde. Kontrol zor. Ama biz buna çok dikkat ediyoruz. Çünkü kullanıcımızı da önemsiyoruz. Bizim için çok önemli. İnsanımızın bu değerlere yoksun olmaması lazım. İnsanımızın bir kere şuna kendine güvenmesi lazım. Bu toprakta ne varsa bize yeter. Bizim Amerika'ya ihtiyacımız yok. Bak gösterdi bu virüs. Onların bize ihtiyacı var. Bizim Avrupa'ya ihtiyacımız yok. Nasıl daha önceki teknolojide biz diyorduk ki biz yerli imkanlarla çoğu şeyi başarırız. Yeter ki o imkan veririz. Bazen o imkanlar işte böyle savaş provası olur. Örneğin bu virüs hareketliliği bir savaş provası. Kesildi kapılar. Giriş çıkış yok. Uçaklar, mal gelmedi. Hadi yap. Türkiye yapmayı öğrenir. Çok hızlı öğrenir. Bakın biz Karadenizliyiz. Ben Trabzonluyum. Bizde hiçbir şey yokken silah yapmayı öğrenmişler. Değil mi? Tabancalar, tüfekler. Rus işgalinden gelen sahte, yani yakalanan herhangi bir tüfeği anında yapıp, bizim orada hep silah atölyeleri vardı. Her evin altında bir tabanca ve tüfek atölyesi vardı. Herkes elle tabanca tüfek yapardı. Ne kadar hızlı öğrendiler. Onların elinden geçirdi silah. Türkiye'de silah nerede vardı? Savaşta neyimiz vardı? Çarığımız yoktu yani. Ama oradan ele geçirdiği silahların aynısını yapmaya başladı. Hızlı, daha sonra daha iyisini yaptılar. Biz çok hızlı yapabiliriz. Kendimize güveniyoruz. Korkmuyoruz da. İşte gösteriyoruz işte bugün İHA'lar, SİHA'lar bunu gösteriyor. İrade konulduğunda ve gerekli önlem alındığında yola gidiyor. Ama bunu her alanda yapmamız lazım. Nerede de yapmamız lazım? İlaçta. İlaç derken ille A, B, C ilaç firmalarının geliştirmiş olduğu kompleks ilaçları kullanmak çözüm değil. Biz diyoruz ki bizim önerdiğimiz, sağlık alanında önerdiğimiz en önemli şey, biz vücudumuzu fabrika ayarlarına getirecek önlemler almalıyız. Biz vücudumuzu restore etmeliyiz. Vücut eski haline gelmeli. Ama siz eğer 20 tane ayrı kimyasal verirseniz doğal olmayan, vücut eski haline gelmez, daha çok defekt olur. Yani işte yaşlılar görüyor karşımıza. Ellerde çanta çanta ilaçlar. Tansiyon için 3 tane 2 ilacı var. Şeker için 2 tane var. Ediyor 4. Kalp rahatsızlığı var, şunları verdi. 2 de orada var, 6. Böbrekte şu var. Bir geliyor teyze 11 ilaç var. Ya teyze sen bunu nasıl kullanıyorsun? O doktor şunu verdi. Bu da... Böyle bir çözüm olabilir mi? Komple çözüm yok çünkü. Niye? Bu yani <laughs> pansuman tedbiri işte. Ya pansuman tedbirlerle giderseniz hastayı da iyi edemez. Sonra ne oluyor hastalarımız? Alzheimer oluyor. Bakın Türkiye'nin Alzheimer olma hızı Avrupa'nın çok üstünde. Ne oldu bize? Nedir yani? Bu konular çok uzun hocam.
Evet, çok uzun.
Çok uzun. Yani konuşuruz. Ya biz orada elimizde done de var. Yani bunları ezbere konuşmuyoruz. Getiririz kayıtları. Ya 10 sene önceki Alzheimer olma oranımıza şimdiki oranı getirelim yani.
Evet hocam.
Nereye gidiyoruz yani? Niye bu kadar hızlı oluyor mesela? Ne var?
Hocam o patent tam olarak nedir? Neyin patentidir? Onu biraz açar mısınız?
Şimdi hocam patent 2005 yılında Amerika'da başvurulmuş bir üniversitedeki 6-7 akademisyenin başvurusunu yaptığı bir ilaç firması üzerine verilmiş bir patenttir. Bu patentte diyor ki bazı organik bor bileşikleri var ki burada listesi var. 181 sayfadır patent. Şimdi burada hangi birini anlatacağız. Bu bileşiklerin koronavirüsteki inhibitör olduğunu, koronavirüs proteaz inhibitör olarak davrandığını iddia ediyor ve bunu ürün olaraktan da karışımların formülleri burada verilmiş. Aslında bor başlı başına etkilidir. Ama işte eğer onun üzerine ki burada fenil amonium boronik asitler kullanıldı ki bu tür bir bileşik kullanılırsa doğrudan koronavirüste proteaz inhibitör. Sonuçta bu koronavirüs ve bu virüs bitmeyecek. Yani bugün bitecek, yarın başka bir modifiye karşımıza gelecek. Orada da niye davranacağını düşündüğümüz bu tür bileşiklere dikkat çekmek istemiştik. Evet, şimdi sonuç itibarıyla karşılaştığımız patenti inceleme fırsatımız doğdu. Bu patentte organik bazı bor bileşiklerinin bu hem sentezi hem bu elde edilen bileşiklerin bu tür virüslere karşı, ki özellikle koronavirüsten bahsediliyor burada, virüslere karşı etkisini gördük. Tabii ki biz bir an önce aynı ürünü burada patenti size gösterebilirim. Bunun benzeri patentler de var. Yani ve dedik ki biz burada hazırlanan ürünlerden hangisinin tabii ki daha etkili olduğunu bilmemiz zor. Çünkü patentte bir sürü molekülden bahsediliyor. Bunlar arasında hangisinin olabilecek olduğu ihtimalini bulmak da bir süreçtir. Tabii bizim deneyimimiz var. Çünkü bütün sağlık bor ürünlerini çok kez anlattık, çok kez inceledik. Hangi molekül olabilecek olduğunu tahmin ederekten benzeri bir bor içerikli molekül hazırladık. Bu bileşiği de yine insanların rahat bildiği ve tanıdığı ve enfeksiyona karşı çok sıkça tercih ettiği propolis ile karıştırmayı seçtik. Çünkü ilaç yapmak çok zordu bu süreçte. Ruhsatlandırma problemleri ve diğer problemler, ama bunu bir gıda takviyesi hüviyetiyle insanlara sunmanın daha az riskli olacağını düşündük ve şu anda bir gıda takviyesi sınıfında ama ismine borpolis diyerek, yani bor orada hücre zarında ve hücrede bir görevi var. Polis gibi görevli. Yani kötüleri içine girmesini engelliyor. Bu şekilde patentten elde ettiğimiz bu donelere bağlı ürün hazırladık. Ve bu ürünü insanlara kullandırdık. Avantajlı bir üründür. Amacımız da neydi? Tedavide hakikaten borla da bu işin başarabilecek olduğunu göstermek. Tabii tedavi tek başına yalnız borun bu ürünle ilgili kullanılacak olduğu bir 5-10 damla çözülmüyor. Biz dedik ki hastalara eğer yüksek seviyede ise enfeksiyon bulaşmış ve virüs hızlı çoğalıyor, süreç hızlı geçmişse mesela solunum cihazlarına damlatarak buradan 10-20 damla damlatarak solunum cihazlarına tedavide kullanabiliriz diye önerdik. Ya da hiç olmazsa bu olmuyorsa nebulizer, yani buhar makinalarının içerisine biz bunu katarak insanların içmesini sağlamak istedik ki bu da önemli. Buharla birlikte alınması Solunum yoluyla çok başarılı olacağını gösteriyor. Tabii bunu yaparken de bir taraftan insanlara yine daha önce hazırlamış olduğumuz yine bir bor bileşiği ihtiva eden ve lisanslı, yani Tarım Orman Bakanlığı tarafından gıda takviyesi hüviyeti lisanslanmış bir ürünü de içirmek istedik. Ki bu ürünü biz alkali bir bor çözeltisidir, bitki ekstreleri harmanlanmıştır. Bu üründe de ne yapmaya çalışıyoruz genelde insanlara? Alkali bir su içiriyoruz ve vücuttaki pH dengesini dengeli değiştiriyoruz ve akciğerde solunum yoluyla çıkılan zorluklara karşı orada savaşmasını sağlıyoruz. Biz tabii suyun pH'sının böyle bitkisel ya da yapılarla değişmesi, kimyasal yapılarla değişmesi sırasında ortaya çıkan yeni moleküllerin hücre zarına etkisini de daha önce araştırmıştık. Yani mesela yüksek pH'lardaki pH'taki su, yani daha alkali suların hücreye daha hızlı girebildiğini, yapısının değiştiğini biliyoruz. Bu da tedavide önemli bir bariyerdir. Çünkü artık hücre suya doyacak. Yani içtiğinizde her bir hücreniz o suya doymuş olacak. Bu her bir hücreye o suyun ulaşması aslında viral bir enfeksiyona karşı hücrenin daha enerjik olmasını ve korunmasını sağlayacaktır. Bununla ilgili aslında bir sürü rapor var. Japonlar çok çalışmışlar biliyorsunuz. Hücrelere bu tür su molekülleri verildiğinde toplam enerjisi ölçülmüş ve bakılmış ki hakikaten enerjisi yükseliyor ve dışarıya karşı da etkili. Demek ki koronavirüste de bunu yapmak lazım. Vücut direnci düşmesini engellemek için yine bu tür su çözeltilerle, yani oktabor gibi bir takviye edici gıdayla birlikte ya da borpolisle karıştırılıp beraber verirse tedavide çok başarılı olacak olduğunu düşünüyoruz. Nitekim bu konuşmalarımızdan bizim eş, dost, bütün ilgili taraflara ulaşan bu sosyal medya ağından bize ulaşanlar oldu. Onlara biz ürünü gönderdik. Şimdi ürünümüzün bir kısmı da Kore'de. Evet, Kore'de şu anda 8. gün testleri çok başarılı uygulanıyor hasta üzerinde. Türkiye'de de verdiğimiz insanlar var. Tabii süreç çok kaotik işlediği için şu anda ilaç ve diğer sektör hızlı işlediği için de herkese ulaşmak, güven oluşturmak ya da protokolü geçip bunu orada kullanın demek şu an çok kolay değil. Biz yalnızca şunu istiyoruz. Diyoruz ki koronavirüste bor etkilidir. Yalnızca takviye olaraktan hasta tedavi protokolünde takviye olaraktan deneyin, kullanın ki biz daha önce insanlara bu ürünleri çok kez kullandırdık. Çok fazla kullanıcımız vardı. Çünkü akciğerde, akciğer enfeksiyonlarında, hatta domuz gribi olan hastalarda mesela kullandırılmış ürünler vardı buna benzer. Kullandırın ve insanların burada rahatlamasını sağlayalım. Destek olalım istiyoruz. Aslında bir de bütün maksatımız bu tedavi sürecinde Bu tür bir karışımla biz de destek olalım. İnsanlar çünkü hızlı bir şekilde enfekte oluyor. Enfeksiyondan sonra tedavi süreçleri zor geçiyor. Bilinen antibiyotikler doğru dürüst cevap vermiyor. Hasta tedavi süreçleri, protokolleri çok karma karışık. Ama biz ne yapmak istiyoruz? O protokolde yer alsa almasa bile dıştan takviye olaraktan böyle bir ürünle, yani bu patentte gördüğümüz benzeri yaptığımız bir ürünle biz de koronavirüs mücadelesinde yer almak istiyoruz. Bütün mücadelemiz buydu arkadaşlar. O yüzden bu bizim için önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu ürünlerden takipçilerimize hediye etseniz de deneseler diyorum. Öyle bir imkanımız olur mu?
Yani severek olur. Severek olur ama biz tabii deneme cümlesini sevmiyoruz. Bunlar zaten denenmiş ürünler. Veririz, kullansınlar, mutlu olsunlar. İyi ki de tanıştık desinler sizinle hocam. Hakikaten biz çünkü verdiğimiz ilacı, yani bu tür karışımları verdiğimiz, gıda takviyesi verdiğimiz insanların çoğundan hep bu mutluluğu duyduk. Onlar da mutlu olabilirler. Bir 10 tanesini gönderebiliriz. Bir mahsur yok.
O zaman 10 tane takipçimize bu takviyelerden hediye edelim.
Evet. Biz ona ücretsiz gönderebiliriz. Sorun yok.
Tamam o zaman.
Artı koronavirüs tedavisinde problem yani olup da bize ikna olan kim varsa ilk 100 hastanın da tedavisini biz üstlenebiliriz destek olarak. Deriz ki biz onu ücretsiz, bila bedel tedavisini destek olmak isteriz. Sonuçta biz bir insan hayatında dokunabilmek çok büyük bir değer olduğunu düşünüyoruz.
O zaman hocam teşekkür ederiz size. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.